29 Aralık 2023 Cuma, İzmir At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün İzmir koşularını yorumlayacağız. Antalya için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. İzmir programında 6 koşu var. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. Dişilere mahsus çok zor bir koşu ile altılı ganyan başlıyor. Öncelikle her türlü temponun oluşabileceğini belirtelim. Muhtemelen 1 numaralı Lady Miram liderliği alacaktır. Fakat birçok tempo atının olduğu bu koşuda, yarış sonradan süratlenebilir. Özellikle ilk ayakta riske girilmemesi taraftarıyız. Takip atımız ve ciddi işlerle buraya gelen isimler var. Bu koşuda start alan isimler arasında, 4 numaralı Crazy Amazon'un son işini çok beğendik. 6 numaralı Thunder Jest'in bu aralar çıkış yarışı aradığını düşünüyoruz. Bu iki isim AGF sıralamalarında son sıralarda olacaklar. Biz bu koşuyu hepsi işaretleyeceğiz. Fakat azat yazanların özellikle bu iki isme dikkat etmelerini önerebiliriz. İkinci ayak. Bu koşuda liderliği 2 numaralı Barın Bey isteyecektir. Fakat aradan dönen 4 numaralı Gökyüzünde de çok çabuk hızlanan bir isim. Hafif süratli tempo atlarının bu ikiliyi yakın takip edeceklerini ve yarışın biraz süratli başlayacağını düşünüyoruz. Barın Bey'in son yarışı çok başarılıydı. Yanında giden diğer süratli rakibine rağmen mücadeleyi bırakmadı ve fotoya kadar direndi. Kazanamamış olsa da süratli tempoda bile etkili koştuğunu gösterdi. Bugün de iddialı olabilir. 4 numaralı Gökyüzünde, 3 aylık bir aradan sonra katılacak fakat hazırlıkları mükemmel. Bugün kuponların olmazsa olmazıdır. 8 numaralı Raşit abi takibimizde olan bir isim. Bugün yarın kazanacak durumda, dikkat edelim. Son olarak 7 numaralı Oğlumhan'ı yazalım. Bu safkanı da bir süre önce takibe aldık. Son yarışlarını ölçü almayın. Her an bombayı patlatabilir, dikkat edelim. Bu gruptaki diğer isimler arasında potansiyelinin altında koşan birçok isim var. Çoğunu bu sebeple eledik ve biraz riskli olsa da bu 4 ismi yeterli gördük. Yarış günü farklı bir duyum gelirse ekleme yaparız. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 4, 8, 7 şeklinde oldu.
Üçüncü ayak. 3 numaralı Mehir Abla, son dönemde ya 3. ya 1. oluyor. Mükemmel durumda fakat bugün tempo daha ağır geçebilir. Çok şanslı olduğunu net olarak söyleyebiliriz fakat tek bırakmayacağız. Bizce en ciddi rakibi, 2 numaralı Çamsakızı olacaktır. Mistral'in liderliği alacağı bu yarışta, onu yakın takip edecek olan Çamsakızı'nın şansı çok yüksektir. Mistral'i mutlaka bir yerde atlayacağını ve geriden gelebilecek ataklara da direnebileceğini düşünüyoruz. Bizce kuponların olmazsa olmazıdır. 5 numaralı Mahinur'umun son işini çok beğendik. Eğer yansıtırsa bu rakipleri geçebilir. İhmal etmemekte fayda vardır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 3, 2, 5, şeklinde oldu. Dördüncü ayak. 1 numaralı Canım Selin, buradaki rakiplerinden daha iyi yarışları olan bir isim. Bugün kısmen uygun grupta yarışacak fakat, mesafeyi biraz uzun bulduk. Eğer bu mesafeyi kısaltabilirse kazanır. Ancak riske girmemek lazım. 3 numaralı Aegean Queen bu rakipleri her zaman. Sonraki koşuya geçmeden önce, WhatsApp listemizin yararlandığı ayrıcalıklardan biraz bahsetmek istiyoruz. WhatsApp abonelerimiz, YouTube kanalımızda olan tüm yorumları yazılı olarak her akşam alırlar. YouTube yayınlarını izlemelerine gerek yoktur. Yarış günü gelecek olan son dakika bilgilerini ve altılı şablonlarını yazılı olarak WhatsApp listemize paylaşıyoruz. Ayrıca YouTube günlük bir yarış programı yayımlanıyorken, WhatsApp hattımızda iki yarış programı için tüm koşular yorumlanıyor ve abonelere gönderiliyor. YouTube kanalımızda olmayan Doğu illerine verdiğimiz tahminleri, yorum ve şablon şeklinde yine yarış günü WhatsApp listemize gönderiyoruz. Siz de katılmak isterseniz, 0542 832 14 44 numaralı hattımızı ekleyiniz. WhatsApp hattımızdan bilgi almadan işlem yapmayınız. Geçebilecek potansiyele sahip bir isim. Bugün uzayan mesafede de eksik koşmazsa yine kazanabilir. Kısa ara sonrası iyi hazırlanan 2 numaralı Wild Hunter ve startta çok kalmazsa 4 numaralı Celeni de etkili koşacak isimlerdir. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 3, 2, 4, şeklinde oldu. 5. ayak. Satış koşusunda her türlü sonuç beklemek mantıklı olabilir fakat, biz yarış içi avantajlarından dolayı bir atı çok ön planda tutuyoruz. Önde rahatsız edilmezse çıktığı gibi bitirmesini bekliyoruz. Bu isim 4 numaralı Master Chef'tir. Master Chef, liderliği alabildiği her yarışta iddialı olabilir. Yeter ki biraz sıkıştırılıp tempo yükseltilmesin.
Yakın takip edecek olan atların, düzlük üzerinde Master Chef'i erken atlayabileceğini düşünmüyoruz. Eğer son düzlüğe kadar el oynatmadan gelirse, pisti ortalayıp düzlükte tüm rakiplerine direnecektir. Biz 4 numaralı Master Chef'e güveniyoruz ve banko öneriyoruz. 6. ayak. 3 numaralı Eraykan, aradan gelip güzel bir dinçlik performansı gösterdi ve kazandı. Bugün de iyi çıkıp liderliği alabileceğini düşünüyoruz. Grup kendisi için çok uygun fakat dinçlik performansından etkilenme ihtimali mevcut. Normal şartlarda bu rakipleri ağır tempoda her zaman geçebilecek olan Eraykan, dinçlik performansından dolayı tek olarak yazılması riskli bir isimdir. Yine de favori olmayı hak ediyor diyebiliriz. 10 numaralı Ağır Abiye dikkat edin. Nevzat atı çok iyi gördüğü için biniyordur. Son işi çok iyiydi. Yansıtırsa mutlaka üst sıraları zorlar. Dil bağı çıkarılacak olan 12 numaralı Kıvırcık Mehmet'ten günün sürprizi gelebilir. Hem yazalım hem takibe alalım. Çünkü start çıkışını iyi yaptığı gün yazmayanlara cezayı kesecektir. 7 numaralı Katı Zeynel, 6 numaralı Doğu'nun Oğlu, 2 numaralı Dolamaç ve 1 numaralı Argalı, daha geniş kuponlara eklenebilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 3, 10, 12, 7, 6, 2, 1, şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.